Kötü söz söylemek, küfür etmek, birini aşağılamak ve yalan söylemek elbette günahtır. Ancak bunlar orucu bozmaz. Çünkü bunlar orucu bozan şeyler türünden değildir. Ancak İslam'ın yasakladığı şeyleri yapmak veya emrettiği şeyleri terk etmek her ibadette olduğu gibi oruç ibadetini de yaralar, sevabını azaltır. Allah hakkı yanında duruma göre kul hakkına da girmek anlamına gelir. Oruçlu bir Müslümanın esasen helal olan fiilleri bile kendi iradesiyle işlemekten vazgeçebildiği bu ortamda yalan söylemek, gıybet etmek, kötü söz söylemek, hakaret etmek gibi haram, kötü, kendisine ve başkalarına zarar veren eylemlerden kısaca gerek Allah gerekse kul haklarını ihlal eden davranışlardan geri durması öncelikle gereklidir. Nitekim Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam hakkı verilerek tutulmaya çalışılan orucun mutlaka kişinin davranışlarına olumlu yansımalar olacağına dikkat çekmiştir. İslam alimleri oruçlu kimsenin yalnız oruç yasaklarından değil, dinen haram kılınan fiillerden de kaçınmaya özen göstermesi gerektiği hususunda hem fikir olmakla birlikte büyük çoğunluk alimlerin bunların orucu bozmayacağı kanaatindedirler. Ancak İbn Hazm kasten işlenen her türlü haram fiille orucun bozulacağını, Süfyan es-Sevri ve Evzai gibi müçtehitlere göre de yalan söylemek ve gıybet etmek orucu bozar ve kaza etmeyi gerektirir ise de Hanefi, Şafii, Maliki ve Hanbeli mezheplerine göre günah işlemek orucu bozmaz, faziletine ve sevabına zarar verir. Şu halde fıkhi hüküm olarak günah işlemek orucu bozmaz diye dikkat etmemek hiçbir Müslümana yakışmaz. Özellikle oruç tutan bir Müslümana hiç yakışmaz. Demek ki bir Müslüman her durumda bütün davranışlarına dikkat etmeli. Özellikle oruçluyken deyim yerindeyse 40 düşünüp bir konuşmalı. Hz. Peygamber Aleyhisselam Efendimiz oruç ve oruçla ilgili dikkat çektiği bazı konular şöyledir. Aziz ve celil olan Allah, insanın oruç dışında her ameli kendisi içindir, oruç ise benim içindir. Mükafatını da ben vereceğim buyurmuştur. Oruç kalkandır. Biriniz oruç tuttuğu gün kötü söz söylemesin ve kavga etmesin. Şayet biri kendisine söver ya da çatarsa ben oruçluyum desin. Muhammed'in canı kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki oruçlunun ağız kokusu Allah katında misk kokusundan daha güzeldir.
Oruçlunun rahatlayacağı iki sevinç anı vardır. Birisi iftar ettiği zaman, diğeri de orucunun sevabıyla Rabbine kavuştuğu andır. Demek ki kötü söz söylemek orucu bozmazsa da sevabını azaltır, kemaline zarar verir. Allah Teala'nın mükafatını ben vereceğim buyurduğu yegane ibadet oruçtur. Allah için yapılacak hiçbir fedakarlık ve amel asla karşılıksız kalmaz. Oruçlu günahlara ve cehennem azabına karşı zırhlanmış kişi demektir. Çünkü oruç kalkandır. Öyleyse bütün organlarımızı haramlara kapattığımız gibi bütün organlarımızı helal ve meşru şeylerle meşgul etmeliyiz ki oruç kemaliyle tutulmuş olsun.